Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir metre karda dağ, doğadaki kuşlar için buğday götürüyoruz. Menemen yaptığımız yere gidiyoruz. Nereden baksanız bizim evden orası bir yedi sekiz yüz metre vardır. Şimdi oraya gidiyoruz. Kuşlar yemlemek için. Siz de bu karlı havada lütfen sokak hayvanlarını düşünün. Şuraya bak.
Kaldı. Furkan düştü. Kalkamıyor.
Şuraya bakın. Bir metre kar var. Arkadaşlar şu anda hava eksi beş derece falan. Hava güneşli ama sert bir hava. Soğuk. Öyle çok üşütmüyor ama yüzüne çarpıyor rüzgar. Ve arkadaşlar dünden dün akşama kadar kar yağdı. Hiç durma. Neredeyse bir otuz altı saat falan rahat hiç durmadan kesintisiz bir kar yağdı. Ve eski karla beraber neredeyse bir metre falan kar var. Evet. Orası da bayağı uzak. Bak. Haydi ne oyalanırsınız.
Zaten ben de.
Yol yok, sokak yok arkadaşlar. Burayı iyi kötü açmışlar. Çünkü o ağılın sahibi açmıştır muhtemelen. Şimdi oraya kadar açıktık da gerisini oraya.
Benim yüzümden gelmiş.
İzmir dinlemez arkadaşlar bu dağlar. Ve çobanlar diyor arkadaşlar beline kar geliyor. Rahat gelir yani. Beline falan. Yukarılarda. Çünkü yolu kırmışlardı. Ve hemen doldu. Burası kötü. Arkadaşlar hava soğuk. Eğer ki sesim iyi çıkmıyorsa kusura bakmayın. Çünkü
Çölde kum fırtınası gider, burada kar fırtınası.
haklısın. Buralar beyaz çöle döndü arkadaşlar.
Aa, ne biçim şey
Kar çölüne ve bakın nasıl geliyor. Karın üstündeki tozlar, kar tozları rüzgarla birlikte uçuşuyor ve şu anda yüzümüze gözümüze geliyor. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyorum çünkü elim çok üşüdü. Orada devam ederiz. Daha çok yolumuz var. Uf, yoruldum. Arkadaşlar yolumuz yarılandı sayılır. Hemen şurası. Oraya da, da daha nereden bir yüz metre garanti var. Neredeyse bir kilometre yürüyoruz arkadaşlar. Bir de kar var. Videoyu oralarda başlatmam. Oralarda başlatsaydım yani çok zorluklar çektik.
Dur.
Kaldı. Kaldık kalmışlarla.
Vallahi nasıl gözü?
Arkadaşlar vallahi yuvarlana yuvarlana çıktık. Vallahi
Yuvarlana yuvarlana gel.
inanılmaz bir kar var çünkü yürüyemiyorum şu anda.
Yol yapmayın.
Gel kendini de gösterelim. Var.
Vaziyetime bakın ya. Vallahi.
Öne bir geçseniz artık.
Bakın şimdi ayağa kalkacağım. Direkt çökeceğim.
Şu anda ayakta değil misin sen?
Şu anda ayaktayım da. Şimdi şu bacağıma güç verdim arkadaşlar. Bak. Nerede?
Ben buraya çıkamam.
Şimdi bak.
Arkadaş.
Şimdi arka gömüleceğim. İyi bak. Bak.
Ay maşallah. otuz çekil. Zincirsiz falan çıkıp gidiyor yani.
Avcı çocuğuyuz arkadaşlar yani.
Traktör gibi adam.
Kar kış dinlemeyiz yani. Neyse. Ark. Şimdi arkaya muhtemelen oraya çıkmam ben.
Hı?
Çünkü oraya kadar çok yüksek. Şuraya bir yere yemi seperiz.
Geçin lan.
Ondan sonra biraz dinlenir. Yolumuza devam ederiz. Yani yol dediğimiz ev arkadaşlar. Ha buralar enginmiş, gel.
Gel lan gel.
Gel hadi gel. Az az kaldı diyeceğim de buralar, buralardayım. Şöyle köyde göstereyim arkadaşlar. Köyümüz beyazlar altında.
Karlara. Karlar altında kaldı köyümüz.
Kaç yıl sonra gerçek söylüyorum arkadaşlar. Böyle inanılmaz bir kar yağışı var. Yani köye gerçekten he?
Lan Nuh'un araba burada. Nuh'un arabası burada kalmış. Evet, öğretmenler de mahsur kalmış burada.
Köy gerçekten bir kar gördü. Yani şöyle arkadaşlar oralar bizim yayla tarafları.
Bir kucaklayayım lan. Ali gitti.
Ali gel. Muhtemelen orada iki üç metre rahat kar vardır.
Gidelim mi? Evet arkadaşlar. Bir trilyon beğeni gelirse oraya da çıkarım.
Bir trilyon da gelmez.
O kadar beğeni de gelmeyeceği için kendime güveniyorum yani.
Arkadaşlar şuraya bir yem sepelim ya vallahi. Çünkü oraya çıkamayız.
Gidelim.
Gidilmez arkadaşlar çünkü buralar daha yüksek.
Ali gel gel.
Şimdi burada anamgil, anamgilin haberi yok arkadaşlar buraya geldiğimizde.
Yanmasa yanlış. Bak. Kaldım vallahi kaldım.
Bakın arkadaşlar ya. Bele geliyor kar. Böyle bir şey var mı ya?
Gel lan buraya akşama ben kendim.
Arkadaşlar ağlamaya sızlamaya başlandı. Dökelim de gidelim ya.
Ölürken öleceğiz.
Lan en erkek kolay olur gitmesi. Şuraya düz yere sepiverelim açığa. Gel.
Bakım sefer gidiyorum.
Aa, öyle yapma Furkan, öyle yapma.
Evet arkadaşlar, iyi bir beğeni gelirse ne tüfekle havada gideriz yani. O da var.
Tüfeği buluruz ya.
Buram
Ses ver. Arkadaşlar lütfen siz bu soğuk havalarda kapınız önüne bir kap yemek,
Bizden örnek alın.
Poşet atma, poşet atma.
bir kap yemek, bir kap su koymayı ihmal etmeyin.
Yok öyle çekme. Bir araya şey ya.
Şimdi kaloriferin yanında, sobanın yanında ısınıyorsunuz tamam da burada hayvanlanıyoruz.
Şimdi bizi de göster iyilik yaparken.
Şimdi şimdi kim bilir kaç bin tane hayvan karın altında mahsur kaldı. Yani tavşanlar, keklikler,
Şuna
Beş, beş poşet nerede göster lan?
kediler, köpekler çok mahsur, mahsur bu havalarda.
Nerede?
Ve gördüğünüz üzere kar çok. İnşallah buraya da kuş gelir. Yani gelir arkaya kargalar sonra. Bizim burada yedi yüz kırk derler. Öyle bir kuş var.
Kumru.
Öyle bir şey işte ona benzer. Alo güllere gitme şu araya seyip.
sanki buğday ekiyor.
Komik çocuk.
Arkadaşlar biz şimdi bu videonun sonra diyeceğiniz şu, yani Instagram'a soru şeyine paylaşmıştım. Şimdi birçoğunuz ilgi toplamak için diyecek de alakası bile yok.
Evet arkadaşlar, yine de biz e, ilgi toplayacağız madem, ama ilgi toplamak için hayvanları da doyuruyoruz. Hem sevap kazanıyoruz. E, sizin fesat düşünceleriniz olabilir, kötü düşünceleriniz, ama madem kötü düşüncelerinizi yapıyoruz ama yine de hayvanları doyuruyoruz.
Çünkü bizde hayvan sevgisi bambaşkadır arkadaşlar yani.
Bizim yaparken öğreniyor.
Ben hatta şunu söyledim. Burada video çekmeyelim dedim. Şimdi birçok insan ilgi topladığımızı düşünecek ama alakası yok arkadaşlar.
Arkadaşlar geldiğimiz yöne bakın.
Bakın biz neredeyse bele geliyor.
Diz boyu, diz boyu kar var.
Diziyle geçtik, bele geliyor kar. Ve bir kilometre, yaklaşık bir kilometre yürüdük yani. Şu tepeye çıksaydık yak tam bir kilometre yol oluyor.
Biz çekmedik de biz buraya çok çekmedik.
Bir şey olmaz ya bura. Arkadaşlar kara tavuklar gelir. Yani kara tavuğu da bilirsiniz. Onlar falan gelir. Evet, video lütfen dediklerimi dikkate alarak hayvanlarını düşünün. Bu videomuz bu kadardı. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hala abone olmayıp da izleyen abilerim, ablalarım, kardeşlerim varsa lütfen siz de abone olun. Bu köy hayatına bana destek destek verin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bizim için beğeni.